Ee, ne olmuş? Gitmiş mi Tekso? Tekso gitse ne olacak acaba? Yerinizi öğrendi. Gitse ne olacak? Nasıl buldu ya bizi? Nasıl bulmuş? Nasıl bulduysa buldu. Ya ben sizi herifin elinden kurtarmak için onlarca tehlikeye atılayım. Siz gidin direkt herifin kucağına atlayın. Sen bana bir açıkla bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Bir cevap. Suratıma kapatma şu kapıyı. Bati, sakın bir yere ayrılmasın. Polis yola çıktı, geliyor. Tamam lan, tamam. Şişt. Ne el kol yapıyorsun? Gidiyorum. Ama yine geleceğim. O patroncuklarına söylersin. Çakla gelmeyecek bir yere kaçmamız lazım. Buradan burnumuzu çıkardığımız anda tek lokmada yutarlar bizi. Ben tam olarak anlatamıyorum galiba kendimi. Sizin için buradan daha güvenli bir yer yok. Sen karışma. Ben bir şey düşüneceğim. Canımızı kurtarsak bile bunlar senin paranı, pulunu, babandan kalan mirasla her şeyi öğrenmişlerdir. Bizi rahat bırakmazlar. Soyup soğana çevirirler. Sonra da yallah pavyo. Gülizar, bak Zaten kapıdan dışarı çıkarmazlar sizi. Güvenlik sizi salmaz. Artık şunu bir kabullen. Ha, illa diyor sanki gidip pavyon sermayesi olacağım. O ayrı tabii. Sensin sermaye. Sevmediği insanla nişan yapacak olan ben değilim. Bana bak. Senin o küçük dilini keserim ben. Bana bak. Sen kendi dertlerinle ilgilen. Benim ilişkime burnunu sokmak senin ne haddine? Ay eyvah eyvah. Olmuş bunlar. Ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Yine mi gideceğim kavgası? Ama çok uzadı bu iş. Azıcık laf söz dinlenir. Büyüye saygı gösterilir canım. Ay kusura bakmayın Hayri Hanım. Ay, çok sinirli. E, ee, tabii böyle her şey üst üste gelince ne yapsın genç kaldıramadı tabii. Ben size bir ev ayarladım. Ayrı yeriniz olacak. Konağa çok uzak değil. Yemeklerinizi isterseniz bizimle yersiniz, isterseniz biz evinize yollarız, orada yersiniz. Konak ahalisiyle birbirinize alışana kadar böyle idare edeceğiz. Ben sana bir hesap açtım kızım. Her ay düzenli olarak güzel bir harçlık yatacak hesabına. Sonrasını konuşuruz. Bakın ben geldim. Tek kelime daha duymak istemiyorum. Hadi binin bakalım arabaya. Önce bir yerleşelim değil mi? Vallahi çok münasip olur. Çok güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Ben hemen çantalarımızı alıp geliyorum. Oğlum sen de işinden gücünden kalma hadi. Geç kızım geç. Sen gidip kıza öyle laf edersen yersin tokat tabi. Peki tokat mı daha çok koydu bana yoksa ettiği laf mı? Ay, ay ne kadar güzel buraları böyle. Sağ olun, güzeldir. Yaptık işte bir şeyler. Hah, de geldik işte burası. Ay, ay Gülizar. Gel, gel, gel şuraya bak. Aman çok güzel. Anam, an. buyur. Eksikler tamamlandı mı Veysel? Birkaç eksik vardı. Ben şoförü gönderdim çarşıya. Şimdi kızlar getirir onları. Ay Gülizar şuraya bak ne kadar büyük. Kız önünde bahçesi de var. Acaba ben buraya cübes mübes eksen tutar mı ki ha? Fazla büyük değil ama sizi idare eder. <laughs> Tertemiz. Size yeter. Hadi gelin. Gelin. Sağ ayakla, sağ ayakla. Bismillah de, bismillah de sahile gir. Hadi bakayım. Geç, geç, geç. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah. Yeniden elden geçti her yer. Ay, işte. Veysel, şuraya bir televizyon koyun. Ah, anam, anam. Hey. Ay, ay buralar saray gibi olmuş. Al kızım bunu. İçinde biraz para var, kart da var, şifresi, mifresi, her şeyi içinde. Al. Ben hallederim. Ben onu aklım başına getireyim. Gel bakayım Gülizar şöyle. Gel sen. Gel bakayım önemli dışarı. Şey. <laughs> Gülizar. Gülizar. Bana bak. Ay fazla uzattın ama artık kadıncağız ne yapsın daha, ne yapsın yani, canını mı versin? Bak yüzünü güldürmek için ne kadar uğraşıyor yani. Olmaz bu kadar kabalık, ayıp. Ay tamam mı, uzatma. Attın tabii tokatı Murat'a, için içini yiyor şimdi. Kızım, bu insanlar böyle şeylere alışık değil. Vahşeliği bir kenara bırakacaksın, biraz hanımefendi olacaksın. Eğer saygı görmek istiyorsan hanımlığından göreceksin. Ya senin pisliğin bana ne dedin duymadın mı? Ha? Kimse benim hayatımla ilgili öyle abuk suuk konuşamaz. Atarım tokadı tabii. Katoş, sallanma. Yürü, yürü, yürü.